Merhabalar herkese. Bu videoda sizlerle birlikte e, dün yaşanan gelişmelerin piyasayı nasıl etkilediğini, e, dünkü haberlerin neler olduğunu, e, bir vatandaşın e, bunu nasıl yorumlaması gerektiğini kendi gözümden anlatmaya çalışacağım. E, burada dikkat edilmesi gereken konulara değinmeye çalışacağım aslında ve videonun sonunda da elbette e, Bitcoin ile alakalı e, şu anda yaşanan yükselişe değinmeye çalışacağım. E, şimdi dün akşam ne oldu? E, Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Neydi bu? Dövizin muhtemel getirisine Türk lirası varlıklarda kalarak ulaşılabilmesini sağlayacak yeni bir aracın devreye alınacağını açıkladı aslında. E, bu görseli Anadolu Ajansı'ndan temin edebilirsiniz siz de. E, bizim Türk liramızın değer kazanmasında bir gecede yüzde kırklık bir değer kazanmasındaki ana unsur neydi? Şuradaki haber aslında insanlarımızın bankadaki Türk lirası varlığın, varlığının mevduat kazancı kur artışından yüksekse bu getiriyi elde edecek ama kur getirisi mevduat kazancının üstünde kalırsa aradaki fark doğrudan vatandaşımıza ödenecek. Üstelik de bu kazançtan stopaj vergisi alınmayacak tarzında bir açıklama yapıldı. Şimdi burada ne, ne demek isteniyor onu açıklayayım sizlere. Biz bir mevduat hesabı açtığımız zaman Türk lirası bazında eğer ki biz kazandık, faizden kazandığımız para kur artışına nazaran daha yüksekse biz bu parayı kazanıyoruz. Fakat kur artışından yaşanan, kur artışından kaynaklı bir e, kaybımız olursa da bu kaybı devlet bize ödeyecek. Yani dolar e, işte iki katına çıkarsa ve biz yüz liralık bir mevduat hesabı açarsak yüz liramız normalde iki yüz lira olması gerekirken dolar karşısında, fakat faizden ötürü yüz on lira olduğunda aradaki doksan lirayı bize devletimizin ödeyeceğine dair bir açıklama yapıldı. Şimdi bu tabii ki de insanları şaşırttı. Niye? Çünkü faize karşı olan bir yönetim var şu anda ve faize karşı olan bir yönetimin bu tarz bir açıklama yapması gerçekten enteresan geldi. Özellikle bana enteresan geldi. Çünkü faize bu kadar karşıyken şu hamle aslında insanları faize yönlendiriyor. Çünkü aradaki farkı kapatılacağından bahsediliyor. Şimdi bu benim için gözümdeki ilk çelişkilerden bir tanesi. Ben bir vatandaş olarak, bir Türk vatandaşı olarak bu hamleyi yorumlamaya çalışıyorum şu anda. Şimdi benim kafama takılan birkaç soru var. Onlardan bir tanesi, hatırlarsanız iki üç gün önce borsada büyük bir çöküş yaşanmıştı. Büyük bir çöküş demeyelim ama büyük bir düşüş yaşanmıştı aslında. Bunun sebeplerini de anlayamamıştık. Çok büyük bir yükselişin ardından büyük bir para çıkışı olmuştu. Borsadan altın çok büyük yükselirken, dolar çok büyük yükselirken Borsa İstanbul'dan böyle bir para çıkışını anlamlandıramamıştık. E şimdi dün akşam gelen haber sonrasında benim kafamda şöyle bir soru işareti oluştu açıkçası. Acaba böyle bir haberden haberi önceden haberi olan insanlar bu noktada borsalardaki Paralarını çektiler mi? Buradaki olaydan yararlanmak amacıyla. Çünkü piyasaların düşüreceğini e, bariz bir şekilde anlayabileceğimiz bir haber ve burada parayı çıkarırsanız şuradaki düşüşten etkilenmemiş olursunuz mantıken. Haksız mıyım? E, tabii ki de bu durum böyle. E, şimdi ben temenni ediyorum ki e, bunu, bundan kaynaklı bir düşüş e, değildir buradaki. E, elbette ki dolar ve altında böyle bir düşüş yaşanmadı öncesinde. Çünkü dolar ve altını e, etkileyebileceğimiz bir e, hacmimiz yok maalesef Türkiye içerisinde. Ama Borsa İstanbul'da yatırımcıların büyük bir kısmı elbette Türk olduğu için ve para Türkiye içerisinde dolandığı için e, Türkiye'nin kendi iç politikasından kaynaklı bu denli bir düşüşün önceden haber alınması böyle bir harekete yol açabilir. Benim kafamda böyle bir soru işareti e, oluştu. Tabii ki bunun e, gerçeklik payını anlamamız için e, sağlam bir tahta analizi yapmamız gerekiyor. E, Şimdi dolar böyle düşerken, yaklaşık yüzde kırk seviyelerinde düşerken burada aslında doları bu seviyelerden alması gereken ilk kurum Merkez Bankası'nın kendisidir. Çünkü rezerv olarak bizim gerçekten Merkez Bankası'nda rezervlerimizin az olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu bağlamda bu noktalardan aslında alım yapan kurumların başında Merkez Bankası'nın gelmesi gerekiyor ki öyle de olduğunu düşünüyorum. Merkez Bankası'nın alımlarını gördüğümüz zaman bunları anlayacağız zaten. Onun haricinde kafama takılan bir diğer sorunsa burada şu aslında, hatta ona geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıklamasında kur korumalı T L vadeli mevduat ürününün devreye alındığını ve burada kur farkı hesaplamaları için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası her gün saat on birde dolar döviz alış kuru yayınlayacağını söyledi. Aynı şekilde hesapların da bu mevduat hesaplarının da üç, altı, dokuz ve on iki ay vadelerle açılabileceğini ve minimum faizin de işte Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faiz oranı olarak uygulanacağından bahsetti. Bunları zaten tahmin edebildiğimiz şeyler de bunlar. Öte, öte yandan söz konusu ürünün katılım bankacılığında da uygulanması konusunda çalışmaların sürdürüldüğünü belirten bir açıklama yaptılar. Şimdi burada dün sadece bu haber yapılmadı elbette. Burada görselde gördüğünüz gibi değişik haberler de var ama en çok tabii ki kuru etkileyen faktör burada bizim anlattığımız hikayeydi aslında. Şimdi buradan sonra benim dolarda aslında beklediğim hamle şu. Bunu da şöyle ifade etmeliyim. Eğer ki burada böyle bir düşüş yaşandıysa buradan sonra eğer ki iki üç gün sonra tekrardan daha büyük bir yükselişin yaşanması yaşandığında çok devrik bir cümle kurdum. Kusura bakmayın. Fakat dediğimi anladınız. Yani bu hamle boşa gidecekse eğer iki gün sonra gerçekten çok talihsiz bir hamle olmuş olur.
Burada bir diğer sıkıntı şu. Şimdi az önce bahsetmiştim, bir şeyden daha bahsedeceğimi, kafamda bir soru işareti daha olduğundan bahsetmiştim. Tamamen vatandaşın gözünden bakıyorum şu anda. Ben de bir Türk vatandaşı olarak kendi gözümden kendi fikirlerimi aktarmaya çalışıyorum. Şimdi burada eğer ki devlet bizim kur farkımızı karşılayacaksa elbette ki bunu yapabilir. Çok mükemmel bir haber ilk bakışta zaten, harika bir haber. Bu kadar harika bir haber olduğu için böyle bir değer artışı yaşandı Türk lirasında zaten. Fakat burada benim kafamdaki soru işareti şu. Şimdi elbette devlet benim kur farkından elde ettiğim zararı karşılayabilir. Ben küçük bir yatırımcıyım. Fakat burada eğer ki biz ülkemize yabancı yatırımcı çekmeye çalışıyorsak, bir sermaye sahibi çekmeye çalışıyorsak onların kur farkından ötürü oluşacak farklarını karşılaması oldukça zor olacaktır. Hatta neredeyse imkansız olacaktır bir gelişme dönemine girdiğimiz zaman özellikle. Ve böyle de böyle olduğu zaman da yapılması gereken hamle oradaki farkı ödeyebilmek için para basmak olacaktır. E siz para bastığınızda da e, piyasadaki toplam para miktarını arttırdığınız için de e, bu sefer ne olacak? Enflasyon artacak. Enflasyon arttığında ne olacak? E tabii ki de Türk lirası değer kaybını e, sürdürmeye devam edecek ve daha büyük fiyatlar görebilme ihtimalimiz artacak. Onun yanında, onun yanında dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksi uzun bir süredir şu anda yükseliş trendinde zaten, bunu biliyoruz. E, bunun sebeplerinin başında da e, Fed'in iki bin yirmi ikide faizi arttırmasının beklentisi içerisinde olması. E, Fed'in söylemlerine göre iki bin yirmi ikide e, faiz artışları gelecek. Zaten e, işte koronavirüsündeki yeni varyantlarla, omikronla beraber e, Biden açıklama yapacaktı. E, şimdi e, bütün dünyada böyle bir enflasyon krizi varken e, tabii ki de Amerika'da bunu e, kendi e, bünyesinde önleyebilmek adına e, faiz artışları yapmak zorunda. Ve bunun da sinyallerini verdi zaten. iki bin yirmi ikide faiz artışları yapmayı düşündüklerini söylediler. E şimdi iki bin yirmi ikide faiz artışı yapan bir Amerika'da e, doların elbette ki değer kazanımı e, diğer ülkeler açısından e, yüksek olacaktır. Şimdi biz bu dönemde e, dolar endeksinin yüzde sekiz artmasında e, bizim Türk liramız e, yüzde sekizin üzerinde yüzde yüzlük bir e, düşüş yaşadı. Yükseliş yaşadı, özür diliyorum, e, dolar karşısında. Şimdi burada e, faizin arttırılmasıyla beraber dolar endeksinin bir yüzde onluk daha yükselme payı olabilir. E, daha da yukarılarda bile e, fiyatlanabilir hatta. E, bu durum böyle olduğunda tabii ki Türk lirasını etkileyecektir. O sebeple şu anda yapılan hamlelerin e, elbette ben bunları düşünüyorsam e, devletimizin başındaki insanların da düşündüğünü varsayıyorum. Yani bir vatandaş olarak ben bunları düşünebiliyorsam elbette ki e, bu tasarıyı ortaya sunanlar, e, devletimizin başındaki insanlar bunları mutlaka düşünmüştür diye temenni ediyorum. E, onun haricinde de e, bunları düşündüler, düşündülerse eğer ki düşünmüşlerdir, e, düşündülerse eğer de bunlara yönelik önlemler aldık, alacaklarını da düşünmek istiyorum açıkçası. Bu kısmı vurgulamak istiyorum. Böyle olmasını temenni ediyorum yani.
E, mutlaka bunlar düşünülmüştür. E, bunlara yönelik de önlemler alınıp, e, alınacaktır diye düşünmek istiyorum. Ama burada yapılabilecek en doğru hamle bu saatten sonra faize karşı olmak yerine e, faizdeki düşüşleri e, artık e, o hamlelerden vazgeçip faizlerin tekrardan yükseltilmesi, yükseltilmesi gerektiğini düşünüyorum kendi adıma. Bunlar benim kendi yorumlarım. Şimdi ben dolarda burada çıkıp diyemem ki e, bu hamle yanlış bir hamleydi. Dolar buradan sonra tekrardan yükselecek. E, buradan işte e, dolarlarınızı satın, Türk lirası alın, bu daha aşağıya düşecek gibi yorumlar yapamam. E, zaten e, bu tarz yorumlar yapmam da yasak. E, yapmamız yasak. E, fakat burada söylediğim gibi e, kesinlikle e, belirsiz bir piyasa içerisindeyiz hala da. Umalım da e, devletimizin bekası için e, güzel seviyelerde görelim Türk lirasını. E, fakat benim kendi adıma görüşlerimi e, zaten e, anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum konuşmalarımdan. E, şimdi Türk lirası ile alakalı gelişmeleri aktardım. E, dün akşam aynı bu gelişmelerin ardından Bitcoin tarafında, yani kripto paralar tarafında bir hacim girişi yaşandı. Bu hacim girişini nasıl yorumlayabiliriz ve e, bu hacim girişini nasıl e, yönetebiliriz e, diye soracak olduğumuzda Bitcoin tarafında bizim dikkat ettiğimiz bir alçalan kamamız vardı. Bu kama içerisinde gitgelli bir şekilde daralarak ilerliyorduk. Hem yukarıdan hem aşağıdan bir e, düşen trendimiz vardı ve bu trendimiz kırıldı. Şimdi bu trend kırıldıktan sonra bizim bu kırılımın fake olup olmadığını anlayabilmemiz için bakabileceğimiz bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, kamanın dışındaki geçebileceğimiz ilk tepe. Yani ne demek istiyorum? Bizim bir önceki tepeyi aştığımız zaman bu kırılımın fake bir kırılım, yani fake breakout olmadığını anlayacağız ve bu kırılımın onaylandığını anlayacağız aslında. Siz şimdi diyeceksiniz ki niye buradaki tepeye dikkat, dikkate almadık da niye buradaki tepeyi dikkate aldık? Az önce ben ne dedim? Kama içerisindeki, özür dilerim, kama dışarısındaki kırabileceğimiz ilk tepeyi kırmamız gerekiyor dedim. Bunu deme sebebim de şuydu. Biz zaten şu bölgede, şu bölgede kama içerisinde bu bölgeyi kırdık. Fakat biz kama içerisinde bu bölgeyi kırdık. Kama içerisinde bu bölgeyi hala daha kıramadık. Ve kama dışına çıktık. Şimdi buradan sonra kırmamız gereken bölge elbette ki kama dışarısında kırabileceğimiz ilk bölge, ilk tepemiz bizim buradaki kırk dokuz bin iki yüz yedi bandı. Bu bandın kırılımı, bu band üzerine dört saatlik kapanışın gelmesi buradaki alçalan kama formasyonunun kırılımının e, onaylandığı anlamına gelir. E, kırılımın fake olmadığı anlamına gelir. E, ki ben açıkçası bunun da gelebileceğine inanıyorum. Onun haricinde bu e, kırılımın hedefi nedir diye soracak olursanız da bakın bizim bu bölgede e, bu bölgenin üzerine çıktığımızda alım yapacağımızı söylemiştim ben. Daha doğrusu alım yapacağımı söylemiştim. Şimdi bu hedefin bu bölge olduğunu söyleyebiliriz. E, burada alım yapılır mı gibi bir e, Soru sorulursa bana da ben açıkçası bir spot alımı yapmadım. E, fakat benim burada e, işleme gireceğim bir e, long işlem olur, bir swing trade olur. Onu da nerede açarım? E, gelir burada eğer e, buradan işte bir retestle beraber kamanın üzerine gelirse buradan alacağı tepkiyle beraber e, şu e, çektiğimiz Fibonacci'nin, şuradaki büyük düşüşün e, sınırlarına çektiğimiz Fibonacci'nin sıfır yedi yüz seksen altı bölgesi, yani bizim e, sağlam direnç alanımızın orta bölgesine e, orta bölgesi hedefli bir e, long işlem açarım. Onunla nasıl açarım? E, gelirim buradan e, işte e, bu bölgede e, retest yapacağı e, kısma bakarım. dört saatlik kapanışına göre burada hangi bölgeden e, retestini alırsa bu bölgeye koyarım işlemimi. Buradan sonra hedefimi şu sıfır yedi yüz seksen altı bölgesinin e, bir ufak altına yerleştiririm. E, stopumu da e, ya kamanın altına yerleştiririm ya da burada sıfır iki yüz otuz altı bölgemin biraz altına yerleştiririm. E, ve böyle e, bu tarz risk ödül risk e, ödül oranlı üç risk ödül oranım üç olan bir işlem açmış olurum. E, bu da açıkçası e, hemen hedeflerini söyleyeyim. elli dört bin yüz dolar e, hedefli, e, kırk beş bin beş yüz yirmi üç stoplu e, bir işlem olabilir. Tabii ki bu işlemi şimdi ben söylüyorum ama burada e, retesti hangi bölgeden alacağımızı bilmiyoruz. Ben bunu bu bölgeden olarak hesapladım. E, belki gelecek bu bölgeden yapacak bu retesti. O sebeple kama üzerinde yaptığı retest sonrasında bir long işlem açılabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde elbette ki kamanın e, kırılımının onaylanması için de e, bu bölgenin aşılması gerekiyor. Zaten şu anda bizim red yediğimiz, e, şu andaki mumumuzun red yediği bölgede kırk dokuz bin iki yüz yedi, yani bir önceki dibimizin mum, e, tepemizin mum kapanışı. E, bunları söyleyebilirim. Piyasayla ilgili benim yorumlarım bu şekilde. E, güzel bir döneme gireceğimizi düşünüyorum açıkçası. E, güzel bir gece oldu bizim için. E, hem Türk liramız değer kazandı, e, hem de e, Bitcoin'e para girişi oldu. E, fakat elbette e, Türkiye şartlarında e, dövize yatırımını yapan e, ve aynı şekilde gram altına yatırımını yapan birçok insan vardı ve e, bin lira seviyelerinden e, hemen özür dilerim. bin lira seviyelerinden e, altın alan bir sürü e, vatandaşımız vardı. Elbette bu vatandaşın ettiği zarar burada çok büyük. E, fakat e, burada artık yapılabilecek yok. Bu zarar edilmiş oldu. E, ben açıkçası tekrardan altında özellikle bu seviyelerin e, üstüne çıkılabileceğini düşünüyorum. Kendi adıma benim düşüncelerim bu şekilde. bin liranın üzerine tekrardan kolaylıkla çıkabileceğini düşünüyorum. Dolar bazında konuşmak istemiyorum. Az çok yorumlarım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Fakat gram altın bazında buradaki alım yapan insanın da önümüzdeki aylarda tekrardan kâra geçebileceğini ben açıkçası kendi adıma düşünmekteyim diyerek videoyu bitirmek istiyorum artık. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanala destek olmak için videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olup aynı zamanda fikirlerinizi ve yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Bana destek olmuş olursunuz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.